Eleştirilerini dinledik. Şimdi bir de soralım. Şimdi Halk Sağlığı Genel Müdürü Doçent Doktor Muhammed Emin Demirkol da konuğum, yayın konuğum. Karşımda gördüm kendisini Muhammed Bey'i de. Hoş geldiniz efendim Haftalığa.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Esra Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Şimdi siz eleştirileri de izlediniz, dinlediniz sanıyorum. Özellikle bu yeni sistem, yani 1 Ocak'tan itibaren uygulamaya geçecek olan yeni sistemde artık aile hekimine başvuran hastalara aile hekimleri devlet hastanesinden bir takım ileri tetkikler isteyebilecekler.
Evet.
Bu önemli bir gelişme. Bu hastanelerdeki özellikle görüntüleme sistemindeki randevu meselesini, oradaki sorunu da çözer mi diye sorarak başlayayım size.
Evet, çok teşekkür ediyorum öncelikle yayına davetiniz ve sağlık okuryazarlığına katkınız sebebiyle. Tabii ki aile hekimliği sözleşme ödeme yönetmeliği ile beraber başlatmış olduğumuz aile hekimliğinin, aile hekimimizin artık ailemizin bir bireyi olduğu, birinci basamağın güçlendirdiği bir sistemin devamı niteliğindeki bir çalışmamız bu da. Sayın Bakanımızın göreve başladığı ilk andan itibaren her fırsatta söylemiş olduğu, ifade ettiği en önemli şey koruyucu sağlık hizmetinin ve birinci basamak sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesi.
Hı hı.
Bu kapsamda da bu dijital entegrasyonu oldukça önemsiyoruz. İlgili genel müdürlüklerimizle birlikte koordineli bir şekilde çalışmış olduğumuz bu sistemle de inşallah 1 Ocak itibariyle de dijital entegrasyon sistemini başlatmış oluyoruz.
Hı hı.
Burada şunu hedefliyoruz. Birinci basamak sağlık hizmetlerimiz, yani aile hekimlerimiz ve aile sağlığı çalışanlarımızla ikinci ve üçüncü basamaktaki hastanelerimiz arasında dijital entegrasyonla hekimlerimizin hastamızla ilgili konuşmasını sağlıyoruz. Aile hekimine gelmiş bir vatandaşımızın hastaneye sevk edildiğinde ki biliyorsunuz %10 bir randevu kotası aile hekimlerimize tanımlanmış oldu ve bu artarak devam edecek. Biz aile hekimlerimizin de yine vatandaşlarımızın hem koruyucu sağlık anlamında hem de hastalıklarında ilk başvurdukları merci olmasını hedefliyoruz ve aile hekimlerimizin de bu sistem içerisinde sevk ettiklerinde veya MHRS talebi yaptıklarında buradaki hastayla ilgili notları sisteme yazabilsinler istiyoruz. İkinci ve üçüncü basamağa gittiklerinde ise uzman doktorumuz hastayla ilgili muayene kaydı açtığında direkt önüne aile hekimimizin artık yakından sistem içinde tanınması noktasında büyük bir fırsat verdiğimiz bir sistemde aile hekimlerimizin notunu görsün istiyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde ben dahiliye uzmanıyım aynı şekilde zamanda orada bir oral antidiyabetik yazıldığında veya bir hipertansiyonla ilgili bir ilaç yazıldığında uzman doktorumuz aile hekimine yönlendirdiğinde de 15 gün sonra kan şekeri takibi, tansiyon takibi veya tahlil takipleri gerektiğinde de bunları aile hekimimiz muayeneye geldiğinde hastamızla ilgili notu görebilsin istiyoruz.
Hı hı.
Sistemlerin birbiriyle konuşabildiği bir dijital entegrasyonu planlıyoruz.
Yani şu değil mi? Yani şöyle, bir hasta 1 Ocak itibariyle aile hekimine başvurdu.
Örneğin tamamen örnek, tansiyonu yükseliyor, yüksek tansiyonu var. Bunun takibi yapılması gerekiyor. Aile hekimi gerekli muayenesini yaptı, kaydını girdi, oradaki durumunu yazdı hastanın ve sonrasında mesela ona örneğin holter takılması gerekiyor. Örneğin başka kan tahlillerinin yapılması gerekiyor. Şimdi burada aile hekimi ne yapacak? Oradan bir hastanın yani burada normalde biz ne yapıyorduk? İşte hasta gidiyor devlet hastanesine bu ileri tetkikler için ayrı ayrı randevular alıyordu, değil mi? Şimdi burada nasıl olacak?
Şimdi şöyle,
Yeni uygulamada nasıl olacak?
burada şu verdiğiniz örnek üzerinden yürürsek aile hekimimiz kendi kayıtlı nüfusta gelmiş olan bir hastamızla ilgili bir tansiyon yüksekliği saptadı. Zaten kronik hastalık takiplerinde aile hekimlerine teşekkür ediyoruz. Çok ciddi sayıda yaptılar yeni yönetmelik çerçevesinde. Yaklaşık 5 milyon vatandaşımızın check-up'ı tamamlanmış oldu.
Hı hı.
Burada aile hekimimiz tansiyonla ilgili bir sıkıntı gördüğünde kardiyoloji doktoruna hastamızı sevk etmek istiyor ve MHRS'den randevusunu alabiliyor. Randevu doluysa da randevu havuzuna hastamızın ismini atıyor ve bununla ilgili düşündüklerini, tespitlerini de not olarak yazıyor. Şu anki
Yani hasta artık randevu almayacak, aile hekimi onun adına o sisteme girecek, öyle mi?
randevu kotamız var. Randevusunu hastamız adına alabilir. Doluysa da yine MHRS randevusu havuzuna atabilir.
Hı hı.
Aynı zamanda hastayla ilgili notu da yazacak ki kardiyoloji polikliniğine hasta kendi bile randevu alıp gitmiş olsa burada da yine aile hekimimizin notunu oradaki uzman doktorumuz görmüş olacak.
Hı hı.
Aynı şekilde doktorumuz baktığında gerekli tahlilleri, tetkiklerini kardiyoloji uzmanımız yaptığında da aile hekimine not yazarak gönderebilecek. Aile hekimi 15-20 gün sonra hastamız geldiğinde de bunun sonuçlarıyla ilgili ve doktorumuzun istedikleriyle ilgili notu görecek. Ama buradaki daha önemli bir şeyden mutlaka bahsetmek isterim. Artık aile hekimlerimiz direkt grafileri, akciğer filmi, eklem grafileri gibi grafileri poliklinik randevusuna ihtiyaç duymadan kendi ihtiyaç duyarsa isteyebilecek. Biz aile hekimlerimizin ikinci, üçüncü basamak öncesinde ilk kapı ve basamak olmasını hedefliyoruz ve bu noktada aile hekimlerimiz direkt grafileri isteyebilsin. Hastamız herhangi bir polikliniğe kaydolmadan devlet hastanesine gittiğinde de bu filmi çektirip aile hekimine tekrar geri gelebilsin.
Yani mesela tomografi ya da MR da isteyebilecek mi aile hekimleri?
Hayır, tomografi MR için şu an bir planımız yok. Direkt grafilerde var. Aile hekimlerimizin sahadaki talepleri de bu şekilde oldu. Biz ciddi bir çalışma yaptık. Aynı şekilde mamografi biliyorsunuz meme kanserinde erken teşhis de çok önemli bir görüntüleme yöntemi.
Evet.
Mamografilerimiz zaten ketemlerimizde ücretsiz yapılıyor. Ama bir aile hekimimiz mamografi isteğini de yapabilecek ve hastamız hastanede herhangi bir polikliniğe giriş yapmadan direkt mamografisini çektirebilecek. Daha da ötesinde biliyorsunuz yeni doğanlarımızda ilk 4 aya kadar bir kalça çıkığı var mı diye kalça ultrasonu çektiriyoruz ve Türkiye'de her 100 bebeğin 99.6'sı kayıtlarımızda ultrason çektirmiş oluyor.
Hı hı.
Burada da biz aile hekimlerimize bu ultrasonu direkt isteyerek kalça ultrasonlarını çekebilme, çocuklarımızın ilk 4 ayında bebeklerimizin isteyebilmesini sağlıyoruz.
Hı hı.
Ve herhangi bir poliklinik kaydı olmadan aile hekimimiz kalça ultrasonu isteyebilecek, direkt grafileri isteyebilecek, mamografi isteyebilecek. Daha da önemlisi kan sulandırıcı hap kullanan vatandaşlarımız var. Bunların biliyorsunuz kan sulandırıcı hapı takibi, INR takibimiz var ve bu kan alındığında bir saat içinde bakılmalı. O yüzden aile hekimlerinde kan alındığında bu kan alınamıyor.
Hı hı.
Çünkü bir saat içinde laboratuvara ulaşması gerekiyor. Bu hastalarımız kardiyoloji ve kalp damar cerrahisine ve hatta dahiliye randevu olarak bu INR'ye baktırıyorlar. Biz aile hekimimizden de bu tahlili isteme hakkı getirdik. Vatandaşımız, hastamız direkt hastaneye gidip laboratuvara kan vererek, hiç herhangi bir sıra almadan kanı verdikten sonra tekrar aile hekimine gelerek bu sonuca baktırabilecek. İstiyoruz ki aile hekimlerimiz daha güçlü olsun. İkinci, üçüncü basamağa gereksiz başvuru ve vatandaşımızın orada yorulmasını istememiş oluyoruz.
Siz bir çalışma yapmışsınızdır mutlaka. Yönetmenim uyarıyor. Çok kısa bir zamanımız var. Yani böyle bir dakikadan daha az bir zamanda toparlamanızı rica edeceğim ama mutlaka bir çalışmasını yapmışsınızdır.
Evet.
Bir simülasyon yapmışsınızdır. Hastanelerdeki yoğunluğu, bu sistem hayata geçtiğinde hastanelerdeki yoğunluk yüzde kaç oranında azalır acaba?
Şimdi tabii ki Sayın Bakanımızın da geçen hafta da yine basında duyurmuş olduğu kısımda hastanelerdeki randevu sistemini rahatlatacak, hastanelerdeki yoğunluğu azaltacak çalışmayı birçok genel müdürlüğümüz Sayın Bakanımızın talimatlarıyla yürütüyor. Bu bunlardan sadece biri. Kamu Hastane Genel Müdürlüğümüz ciddi bir çalışma içerisinde. Biz birinci basamağı güçlendirecek bir çalışmayı da yaparak onları rahatlatmaya çalışıyoruz. Burada özellikle hastanelere baktığımız zaman INR taleplerinde, yani kan taleplerinde, görüntülemelerde ve ultrasonlarda ciddi bir yoğunluk oluştuğunu görüyoruz. Biz bununla ilgili aile hekimliği kısmında bunları rahatlatarak hastaneye gidişleri azaltma noktasında bir gayret içerisindeyiz. Burada bir oran verebilmek tabii şu an için yaptığımız çalışmalar ayrıntılı bir şekilde var ama mümkün değil çünkü biz aile hekimlerimizin bu şu anki poliklinikleri dışında vatandaşlarımızın da oraya yönlenmesini sağlayarak belirli iyileşmelerin de daha da artarak devam edeceğini görüyoruz, düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu kapsamda güçlü birinci basamak, etkin aile hekimi, nüfusunu tanıyan bir aile hekimi sistemiyle birlikte ikinci, üçüncü basamakta hak eden hastaların doğru zamanda doğru yerde etkin tedavi alması noktasında Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz.
Peki.
Aile hekimlerimize çok güveniyoruz.
Peki.
Bu yönetmelik sonrasında hem akılcı ilaçta hem de görüntülemelerde hem hastaneye başvurularda ve yapılmış olan kronik hastalık takiplerinde çok ciddi yol aldılar.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için. 1 Ocak itibariyle tabii uygulamayı da göreceğiz, takip edeceğiz. Kısa bir ara.